Kur korumalı mevduat diyoruz. Önemli bir aktördü ve ona olan ilgi düştü şu anda. Artık yeni kur korumalı mevduata giriş olmuyor. Bu net. Merkez Bankası'nın bile kendi anketine baktığımızda yıl sonunda işte 19 üstü bir kur belirliyor Merkez Bankası.
19.54. Önemli bir şey değil. 19.54.
19.54 sonuçta ama bir ay kaldı. Yani bir ay sonra diyor ki bir birim daha artacak diyor dolar TL kuru. Şimdi daha hükümet ne yapacak diye soruyorum tutmak için. Yani ne kozu kaldı? Ama tabii bir taraftan da ilginç bir şekilde de döviz geliyor. Yani o da ilginç. Bakıyorum rezervlere, döviz geliyor. Yani ne yapıyorlar anlamıyorum ya. Karman çorman bir durum var ekonomide.
Şimdi biliyorsun ben çok itibar ederim. Profesör Doktor Hakan Kara'ya benzer bir tweet'i ve benzer bir şeye, bir grafiği vardı. O da bu soruları soruyor. Senin benim gibi o da bu soruları soruyor. Yani istersen onu ver. Ne diyor? Son dönem Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası nette, yani aldığıyla sattığı anlamında, arasındaki fark anlamında nette döviz satmıyor. Aksine döviz alıyor diyor. Bu kadar yüksek cari açık, kayıtlı sermaye girişi ve ters dolarizasyon zayıfken hem kurun sabit tutulup hem de rezervin artırılabilmesi kaynağı tespit edilemeyen girişlerin sürdüğüne işaret ediyor diyor. Ferit, şimdi <coughs> seyircilerimize ilk defa bu akşam bu ekranlarda söyleyeceğimiz bir gelişmeyi anlatacağım. Şimdi ben finans piyasasındaki bankacılık sektöründeki insanlarla konuştum. Piyasada iş yapan şirket temsilcileriyle de konuştum. Şöyle bir gelişme yaşanıyor. Şu an şöyle bir gelişme yaşanıyor. Türk finans sektörü çok akıllı, çok uyanık bir formül bulmuşlar Ferit. Herkes lütfen dikkatlice dinlesin. Çok dikkatlice dinleyin. Bütün bu kuralları, bütün bu engellemeleri, makro ihtiyati tedbir adı altındaki zorlamaları arkadan dolaşacak bir formülü geliştirmişler. Ne yapmışlar? Bunları niye anlatıyorum? Döviz kurları nasıl sabit kalıyor? Bu ne kadar sürdürülebilir? Ve seçimden sonra bu kimin kucağında patlayacağı anlatmak için bunları anlatıyor. Şimdi herkes lütfen burada dikkatli dinlesin. Ferit, ne dedik? 1 trilyon 474 milyar TL'lik şey var, KKM var. Bunun dolar karşılığı da döviz karşılığı da yaklaşık 90 milyar dolar. Bunun 40 milyar doları bireysel yatırımcıların olduğu için şirketleri öncelikle incelememiz lazım. Bankalar makro ihtiyati tedbirleri arkadan dolaşabilmek için şöyle bir formül geliştirdiler. Bütün şirketleri arıyorlar, bütün tacirleri arıyorlar.
Ya bizde döviziniz varsa, yoksa bile bulun, buluşturun bize 100 bin dolar, örnek veriyorum, 100 bin dolar getirin, KKM'de hesap açın. Zaten o KKM'deki kur farkı oluşursa kur farkını Hazine ve Merkez Bankası ödeyecek nasıl olsa. Ama sizi ilgilendiren, bu işin sizin için caydırıcı olan kısmı şu: paranızı KKM'ye yatırdığınızda kurdan korunuyorsunuz ama parayı kullanamayacak hale geliyorsunuz. Paranız bağlanıyor. Paranın likiditesinden istifade edemiyorsunuz. Biz size bize getirdiğiniz döviz karşılığı açacağımız KKM hesaplarındaki miktarın tamamı kadar size bir yıl vadeli referans faizi artı 4 puanlık kredi verelim. Şimdi Ferit, benim şirketim olsa, hatta senin Zanka TV adına 100 bin dolar bir yerden akrabandan bulsan, akrabandan, babandan, akrabandan yastık altındaki paralar, dövizler. Çünkü anlıyoruz ki bu dövizi stabil hale getirerek sistem dışından döviz girişinin de başlamış olduğunu görüyoruz. Yani net hata noksanı kalemi var diye bizim kaynağını aradığımız yer. İşte turizm gelir bir kısmı 28-30 milyar dolar civarında olacağı olduğu tahmin edilen bu miktarın bir kısmının da bu kuru sabit bırakma, kuru kontrol altına alma sonucu sistem dışındaki paraların bundan faydalanmak üzere sistem içine girdiklerini anlıyoruz.
29 milyar dolar. Dedin ya demin Ferit, senin 100 bin doların olsa bulsan dedin ya Rubil bana. Tabii öyle param yok. <laughs> Ama
Ben emanet bulsan dedim zaten.
diyelim olsaydı şimdi yani ben olan kişi adına düşünüyorum. 100 bin dolarımı kur korumalı mevduata koyup hem oradan dolar endeksli bir şekilde TL kazanacağım vade sonunda. Hem de bir de bana şimdi diyorlar ki çıkma kardeşim, farkındayız, dolar kuru artmıyor, faiz düşük. Biz sana düşük faizli kredi vereceğiz diyorlar bir de üzerine. Ya ben kur korumaya da girerim, o krediyi de alırım.
Senin bugünkü 100 bin doları buldun, gittin bir bankaya, hatta banka seni bulur, merak etme, sen gitme. Benim 100 bin dolarım var dese banka seni bulacak. Tamam. 100 bin dolarım var dediğinde banka seni bulacak. Onu 1.860.000 lira karşılığı olarak KKM'ye yatıracaksın. Yatırdın mı?
Tamam, yatırdım. Benim dövizler Merkez Bankası'na gitti.
Dövize endeksli bir şekilde paran orada duruyor senin. Kur korumalı.
Tamam.
Niye kur korumalı? Benim iddiam da seçim 16 Nisan'da olacak. Mayıs'ta da kur patladı, 30 lira oldu.
Bak farazi olur demiyorum. O civarlarda bir şey oldu. 30 lira oldu. Sen bir yıl vadeli bankaya 100 bin dolarını KKM'ye yatırdığında veya mevcut KKM müşterisi iken vadeni uzatarak bana evet KKM'ye yatırdığım miktar kadar bana bu krediyi verin dediğinde %85'lik bir enflasyon ortamında %15'lik bir kredi alıyorsun. Bedava para, ucuz para, bedava.
Bedava.
Tamam, bedava para. Borsaya mı gidersin? Mal mı alırsın? Başka emtiaya mı yatırırsın?
Ama o krediyi verirken dövize giremezsin demiyorlar mı?
Bilmiyorum. Ona sana bir kağıt imzalatıyorlar. Kimsenin taktığı yok. Bir kağıt imzalıyorlar. Verdiğimiz krediyle döviz almayacağımı taahhüt ediyorum diyorsun. Tamam. Bunları çok takma. Buraya takma. Şimdi gelelim bunların bankanın ne avantajına olduğuna. Bak banka az önce saydığım makro ihtiyati tedbirler var ya, onların hepsini aşmış oluyor. Hem Merkez Bankası'na hem BDDK'ya karşı diyor ki bak ben bir sürü döviz bozduruyorum. Şu kadar döviz bozdurma zorunluluğunu yüksek faizden kredi verirsen menkul kıymet karşılığı getireceksin. Hazine tahvili satın alacaksın şartları var ya. Onların hepsinden kurtuluyoruz. Kurtulduk. Hepsinden kurtuluyoruz. Elde ettiğimiz dövizi de sana bozdurttuğum dövizi de swap olarak Merkez Bankası'na verip oradan politika faiziyle de paramı aldım mı? Bak politika faiziyle de aldım.
Oh, çok güzel, evet, ne güzel.
Anladın mı ne dediğimi bak. Hem makro ihtiyati tedbirlerden kurtuldum. O şartlardan kurtuldum. Elde ettiğim dövizle swap yaparak Merkez Bankası'ndan 10,5 faizle parayı da kullandım. Fonlama işimi de yaptım. Peki gelelim bu işin sonunda kimin ceketi yırtılacak? Kimin ceketi yırtılacak? Şimdi banka
Yani sisteme bakar mısınız? Parası olan parasına para kattı. Enflasyon karşısında kendisini hani koruyabildiği kadar diyelim en azından korudu.
becerisine bağlı.
Becerisine.
%200 bile para kazanabilir onunla. %15'lik faizli, %15'lik faizli parayla, bir yıl vadeli faizli parayla onun ne para kazanacağını becerisine bağlı. Sen de bilemezsin, ben de bilemem. 100 bin dolarının Mayıs ayında kurlar patladı. Tamam, kurlar patladı Mayıs ayında.
Tamam.
Sen gittin 6 ayın sonunda, 6 ay vadeli yaptın diyelim. 6 ayın sonunda verin benim paramı dedin. Kur korumalı ya.
Kur korumalı paranı aldığında bakacaksın ki sana 1 milyon 860 bin değil 3 milyon para verdiler.
Evet.
Kur korumalı mevduat bu demek. O günkü kuru çevirip paranı sana verecekler. Tamam. Şimdi o parayla hiçbir şey yapmamış ol. Örnek veriyorum. 1 milyon 860 bin lirada TL kredisi kullandın ya %15 faizle.
Bir de onu aldım.
Onunla da ne para kazandıysan kazandın, onu da bilmiyoruz. Onu da bilmiyoruz ne kadar kazandığını. Sen sonuçta bankadan KKM karşılığı aldığın 3 milyon TL ile 100 bin dolarını tekrar satın alabiliyorsun. Elinde 1 milyon 860 bin lira %15 faizle bedava parayı kullanma imkanına sahipsin. Peki sen 303 milyon 100 bin dolara karşılık alırken aradaki 1.860 ile 3 milyon arasındaki 1 milyon 140 bin lirayı kim ödeyecek? Kim ödeyecek Ferit? Hazine veya Merkez Bankası ödeyecek.
Biz ödeyeceğiz. Biz ödeyeceğiz. Türk halkı ödeyecek.
Kim ödeyecek? Türk milleti ödeyecek. Peki bu miktarların, bu benim anlattığım bu mekanizma çok yaygın hale gelir. 50 milyar dolarlık bir işlem olursa bu. 50 milyar dolarlık bir işlem olursa bunun hazineye yükünü herkes otursun eline bir kağıt kalem alsın hesaplasın.
Şimdi dedin ya 100 bin dolarım var. KKM'ye girdin. Tamam mı? KKM'ye girdin. 6 aylık vadeyle girdin. 6 ay sonra tabii 100 bin dolarla KKM'ye girince ne oldu? Benim dolarım TL'ye çevrildi. Dolara endeksli bir şekilde TL olarak arttı. Ve 6 ay sonunda ben dolar kuruna endeksli şekilde TL cinsi olarak paramı aldım. Ne aldım? İşte şu an atıyorum yani 1 milyon koydum, 3 milyon aldım. Tamam mı? Rubil abi 3 milyon oldu.
1.860 koydun. Tam rakamlar gerçekçi kullanalım.
Gerçi tamam 100 bin dolar doğru, 100 bin dolar 1.860 koydum, 3 aldım.
1.800.
Tamam mı? 6 ay sonra. Rubil abi şimdi 3'ü ben TL olarak aldım, 3 milyonu. Seçim bitti.
Git hemen dolarını al.
Seçim bitti. Diyelim AK Parti kazandı. İşte bu 3 milyonu koyan adam da kazandı. İşte aldı parasını. Abi ondan sonra o 3 milyon TL'yi dolara koyma ihtimali yüksek. Bu da doların artacağını göstermiyor mu seçim sonrasında?
Tamam. Şimdi sürdürülebilirlik, sürdürülebilirlik, sürdürülebilirlik diye niye dilimde tüy bitiyor? Uyguladığınız politikaların sürdürülebilir olması lazım. Sürdürülebilirlik nasıl olur?
Döviz talebi varsa onu karşılayacak kadar döviz kazanmış olmanız lazım. Yani döviz kırılganlığınızın olmaması lazım. Yani 20 yılda 675 milyar dolar cari açık vermemiş olmanız, yani 20 yılda 1 trilyon 250 milyar dolar dış ticaret açığı vermemiş olmanız, yüksek katma değerli ürünler üreterek ihracatınızı gerçek anlamda patlatmanız ve kurların seviyesinin de piyasada belirlenecek şekilde sağlam bir ekonomimizin olması lazım ki bu sürdürülebilirlik dediğimiz husus gerçekleşsin. Şimdi ben ne anlatıyorum zaten? Anlatmaya çalıştığım şu: seçim sandığına kadar sanal bir cennet. Şimdi herkes diyecek ki ya %85'lik bir enflasyon, geçim sıkıntısı, 5500 liralık asgari ücret, nüfusun %87'sinin tuzu kurular hariç dar gelirli haline düşürülmüş olmasını nasıl cennet sayıyorsun? Burada da muhalefete laf ediyorum. Şu an öyle bir psikoloji var ki mevcut zorluklara rağmen Recep Tayyip Erdoğan'ın yurt içinde ve yurt dışında attığı bu adımlar, siyaset mühendisliği enstrümanlarını kullanıyor olması sebebiyle vatandaşta şöyle bir algı var Ferit. Yahu acaba bu adam bir biçimde götürüyor, gelenler acaba yeni gelenler bizi tam olarak enkazın altında bırakır mı diye bir tereddüt var. Yani yönetebilirlik algısı var ya, iyi yönetebilirlik algısı muhalefet nezdinde maalesef üzülerek söylüyorum oluşmuş değil daha.